Alper.
Oyna Meto, oyna Meto, oyna oyna oyna. Meto oyna, Meto oyna, Meto oyna, Meto oyna, Meto oyna.
Lan baga girdi Alper. İnenler var bu arada.
Bu arada arkadaşlar mini mini.
Üçlü hangara indiler. Lan silah var mı? Geçiyor bak üçlü hangara.
Ne diyorsun sen? Bu gerçek adam mı?
Güzel. Evet gerçek gerçek gerçek.
Ne diyorsun lan sen?
Hangara girdi arkadaşı.
Bir ümidi olsun diyecektim de.
Hadi lan oradan çocuk.
Dur dur halledeceğim.
Ya bekliyor orada ya.
Bir kişi mi kanka?
Bir kişi. Yo 2 2 2. 2 var hangarda. Güzel.
Aldım bir.
Bir var şu an galiba.
Oyna, gelebilen var mı?
Sağ sol sağ sol sağ sol orta.
Önümüzde, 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 önümüzde gel.
Önümüz ne lan sağ
İlk hangar kanka.
Lan bak.
sol orta hangisi önümüz ne oğlum?
İlk hangar.
Beni bir ilk hangar, ilk hangar.
İlk hangar.
Soldaki yani.
Evet. Silahları var ama kanka bilin.
Önümüz ne nasıl satayım? Önümüz değil hemen sağ sol.
Kaldırmamış mı?
Tamam bitti bitti bitti.
Ben hemen geliyorum kanka.
1762'si var mı peki? Aa yok.
Ben sana ondan da destek çıkarım. Hiç yoksa.
Of.
Araba geldi, bana araba geldi.
Ağzına tüküreyim.
Bir kişi.
Hani hani hani?
Arabayı çektim, arabayı çektim, arabayı çektim.
Ne?
Arabayı çektim.
Meto şuraya
Kardeş. Ben buna bayağı vurdum lan.
80 tane attım Meto.
Tamam abi. Eyvallah.
Bende 762 var.
Diğerleri nerede?
İsteyen var mı?
Bitti herhalde değil mi? Ha yok, tepe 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 tepe.
Bir de
Keskin atıyor.
aldım birini.
Bakalım.
Ha.
Lan be 7 ha.
4 kişi.
Ben şu drop'a bakmam lazım ya.
556'mız var mı kanka?
Drop alayım mı?
Durmuş abim cansın, teşekkür ederim. Valla değer verip izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim.
Sol.
Biz de valla sizleri iyi ki tanıdık. İyi ki varsınız. Bebeğim. Şurada lan. 556 lan.
Kim kime şey yapıyor lan? Alper sen nereye geçtin lan?
556 var mı kardeş?
Lan arka sıkıyor.
556 130 tane var.
Anana.
Rasim abi gel.
Oğlum benim kurşunum kalmamış ya kanka.
Lan arabasız niye gittik?
Alper bizi niye oraya bıraktın?
Arabasız niye gittik biz?
Lan adama tam sıkacağım böyle kanka kurşunum bitmiş.
Ağzına tüküreyim sen.
Şurada.
556 mı istiyorsun?
He.
Çıkmaz ki o da şimdi ya, dur.
Oğlum, biz nasıl geleceğiz?
Arabayı çok uzağa koymuşlar görüyor musun? Bundan arabasını çalayım mı?
Biz nasıl geleceğiz?
Ya gelmeyin gelmeyin.
Ben arabayı alacağım ya. Lan bizim arabayı Rasim abi getirdi mi?
Hayır hayır ben bunu... Durun ben bundan arabasını çalacağım kanka, tamam mı?
Oğlum manyak mısın sen? Niye öyle bir derde giriyorsun?
La arabalar çok uzak duruyor. Çok uzağa koymuşlar arabalarını.
Ben bizim buggy'yi bir alayım kardeş de dur.
Ya bak yallah açtı yok ya. Bu arka ev sıkıyor ya.
Arka eve aldım.
Sen de...
Alper sakat.
Hayır.
Gel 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 gel. Rasim abi hemen koşsan abi cover açarak buraya. Alper tek. Oyna Meto, oyna Meto, oyna oyna oyna
Alper!
Kurşun bitti.
oyna. Meto oyna, Meto oyna, Meto oyna, Meto oyna, Meto oyna.
Lan kurşun bitti.
Başka?
Lan farklı takılmış lan.
Alper cover'a geç, cover'a geç.
Ulan şarjörüm bitti ya.
Var var adam, bir tane daha var, bir tane daha var.
Burada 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 burada.
Çok yedi çok.
Nerede?
Şurada.
Ulan var ya, can kurtaran gibi daldık anasını satayım.
Çok yedi lan.
Tamam temiz iş.
Tamam gel gel gel.
Kar var burada alacaksanız.
Tamam. Diyorum bu nerede anasını buraya yatmış manyak.
Alper seni tost yapıyorlardı lan.
Yok daha aldım lan hep.
<laughs>
Şarjörüm bitti ha. Hepsini alıyordum ben.
Ama canlar azmış, evet. Canlar azmış.
Kasma alıyorum.
Salman aleykümselam kardeşim.
Birinin canı çok az kaldı.
<clears throat> Gördüm gördüm, bayağı az canlar ya.
Kurşunum bitti. Şarjörüm kalmadı. Birinin zaten yok silahı kurşunu.
Gelin abi, Rasim abi direkt buraya oyna. Aç gelmişsin zaten.
Geldi geldi.
Şey var, araç var burada, hemen basıp gidelim. Eve çakılalım mı ya?
Bir saniye kanka. 556 yağdırdım buraya, haberiniz olsun. 3x attım buraya. Bir dakika atamadım. Attım. 6x attım.
Bu ev ne yapıyor ki ya?
Bayağı bir şey attım bak buraya, alın bunları.
Ay. <clears throat> Toto'nun kayıp kolu mu? Tatlım. Sen burada mısın?
Ben aha ben gidiyorum da burada.
Var mı KNT?
Ya, kar falan vardı kanka. Ha adam şurada kanka. Diyecek. Hadi yavrum biraz sabit dur. Biraz daha. Sabit sabit. O değil, o değil, o değil.
8 isteyen var mı?
Yok.
Bir kaskı var lan oğlum, bu ölür lan bu.
Nerede kanka?
Oğlum sen ölüsün lan. Oyna, arabaya at, arabaya at, arabaya at gel. Ben direkt çakılacağım oraya. Gel buna gel. Tamam atla atla atla, atlayan atlasın, atlayan atlasın, direkt oyna.
Lan
Alper dur, Alper dur, Alper.
nereye gidiyoruz? <laughs> Nereye çakılıyoruz?
Gel.
Bilmiyorum ki.
Kime bineceğim?
Sağ bina, sağ bina, sağ bina. Sağdaki Alper, sağdaki, sağdaki aynen.
Sabine? Solda ama, solda ama, solda ama.
Çakıl ona. Tamam sen sağda yıktım.
Solda, solda.
Ben sağda yıktım. Sola cover aç.
Hayır.
Cover aç, cover aç, cover aç.
Ver, ver, ver.
Aldım birini.
Lan baga girdim, baga girdim ya dur.
Bombalayın, bombalayın.
Hay ağzına edeyim.
Bir aldım.
Tamam. İçeride burada. Bombalayın.
Bombalayacağım.
Dönüyorum.
Bekleyin, bekleyin, yerinizi koruyun. Nerede lan bunlar?
Merdivene git çıkma. Çıkma kurban.
Lan baga girdi Alper, burada durma Alper.
Tamam aldım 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 aldım.
Enişte.
O ne lan? Sen kimsin? Şuraya adam indi ha. Gerçek adam mı bilmiyorum.
Ağrıdı ya. Millet niye sırtım bu kadar ağrıdı benim ya?
Gerçek adam lan o.
Nerede?
Şurada ağaçta keskin varsa oynayın.
Gerçektir ya bu saatten sonra. Var var. Ha gördüm. Göstersene be.
<laughs> Göstermez ki, imkansız.
Göster la. Ya push musun oğlum, göster işte.
Açığa da çıkmak istemiyorum. Bu biraz şişleyebilir.
Dur ya ben bunu açayım da.
Ya şu M200 oynamaya bayılıyorum millet ya. Salman ben de seni seviyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Aa, öyle sprey mi var ya?
Manyak mısın oğlum sen ya?
Oğlum apatıp duruyormuş adam. Alan karşıya vermiş ya ya.
Gidek hadi, köprüden önce geçelim.
Ne diyorsun sen ya?
Neyle gideceğim?
Nova mı military mi?
Şurada araba var bak. Nerede?
Nova mı military mi seçin.
Ben nerede gördüm lan? Şurada bir yerde ben araba gördüydüm. Nerede o? Ha şurada lan, gel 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 gel.
Bunlarda loot var mı ya? Bir dakika. Bir gitmeyin hele, bir durun. Bir durun.
Temiz araba var burada.
Şu balkonda bir loot var ya, ona bakalım ya.
Siz bu adamın lootuna bakmamışsınız daha.
Onda bir güzel bir şey var gibi.
Aynen 6x var bak bunda. 6x var bunda bir.
Yo şu şeyde buz da var.
Bakacaksın mı abi?
Yo gerek yok, gerek yok, tamam.
Araba var mı?
Var var diyorum ya.
Allah.
<laughs> Boşa saldım gidiyorum kanka.
Ha bana çay geldi.
Ah.
Nereden?
İstediğin yerden. Bu adama lootlayak mı lan?
Hmm.
Şurada bir adam vurdum ben.
Yarasın abi.
Ne yapacak? 30 saniye kaldı.
Kanka İzmir'den getirdiğim kendi tatlımı yiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Oo.
Kendi kendine getirmiş.
Ha İzmir bombası vallahi kendime getirdim kanka.
Aa, yarasın. Yarasın abi. Oh, et olsun. Arkadaşlar sizlerden bir nacizane gene her zaman sorduklarından en sevdiğiniz yemek. Karnım o kadar aç ki. <laughs> Beni gaza getirin. Tamam mı? En sevdiğiniz yemeği böyle allandıra pullandıra anlatın, bir şey yapın.
Bak ya.
Cuma mı?
Kanka adam tutuyor buraya, haberin olsun da sağlam bir kasma aldım ben.
Adam olsa tutmazdı oğlum.
FPS'e bakıyorum. Ama yok lan yok, devam et. Devam et, devam et. Adam yok burada, devam et.
Yok lan, kimse gözükmedi.
Bu köprü kasması, devam et.
Ama yukarılarda olabilir mi?
Bir tane takım Nova'daymış kanka, çete yazdı da Türk herhalde. Doğru mu diyorsunuz lan?
Tantuni mi?
Oğlum bugün canım tantuni çekti benim ya. Dün pardon. Dün söylediler. Yayında.
Çok güzel ya.
Beyti de güzel ha.
Alper tantuniyi yoğurtlu söyle ama.
Kebap mı o be?
Abi uf.
Abi yoğurt çok güzel oluyor var ya. Öf.
Uf.
Lan oğlum gaza gel oğlum, bak acıkıyorum lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kurban.
Ben araştıracağım abi.
Kurban.
Yarın söyleniyorsa yapamazsan
Sarımsak kenarlı pizza.
Ha.
söyleyeceğim. Yok baba ya direkt tantuni ya.
Ya sarımsak kenarlı pizzaya da bayılırım evet.
Canım böyle yağlı yağlı tantuni çekti ya.
Kanka squat kasması var.
Evet.
Adamlar şurada şurada şurada.
Aa önümüzde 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 önümüzde.
Gitme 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 gitme.
Cover'ınızı korun.
Gorun ne lan?
Aa yanlışlıkla buraya attın ya.
Oyun.
Oraya atmışım.
Bombaya nasıl düşmedin ya bombaya? Nasıl düşmedin sen?
Yes. İşte bu.
Allah iyi daldık aldık ha. Canıma bakar mısın?
Öf be.
Bakamam.
Kurban AVM var.
Bakma. Lütfen bak.
Abi var var, siz alın.
Kurban şişik abi.
Ben doluyum abi. Benim şu an bu oyunda en sevdiğim loot şu anda bu yani. AVM M200 yani. Bayılıyorum şu silaha ya.
Oh. Yarası. Ha geldi adamlar geldi adamlar geldi.
Ya.
Alo.
Sağ sol. Ev mi?
Bayıldım. Baydım.
Çok güzel bir. Lan ne güzel çıkıyor kar ya.
Millet 7.62'ler ne yaptı?
Gel gel gel.
Ben de aldım bir.
Gel gel öndeki evi almamız lazım gelin.
Wow.
Drop'a geldi bunlar.
Gel gel gel. Adamlar şu tarafta oynayın. Benim 2 kill verdi.
Tamam Kadir abi. Anana ana a a a.
Aa sol gelmiş.
Hayır, lider oynuyor.
O kötü oldu ya.
Meto evden oynayacaklar.
Bana kill gelmedi bu arada.
Seninkini kaldırıyor büyük ihtimal kanka. Da nereden kaldırıyor?
Gördüm gördüm bir daha bak. Oha! Ben de onu vurdum.
Rasim abi dikkat. Cover açacağım ben size, dur.
Ben de onu vurdum. Biraz inmem lazım. Bu olmadı bu olmadı. Rasim abi. Hah tamam şimdi gel.
Ben aldım ben aldım. Sen can bas abi. Neyse, tamam.
Nerede adamlar ya? Oynayayım ben.
Evde var, seni vuran var bir de.
Evde ya şu önümüzdeki evde.
Ramazan abi kesene bin bin bereket.
Taşıyor mu?
Ne raşlaması?
Araç.
Oğlum korkutma beni.
Yo yo şey. Amca.
Arkanıza dikkat edin bak. Alper oynayan adam. Alper ne yapıyorsun?
Anasını!
Ne yapıyorsun?
Alper oğlum ya. Bugün kaç
Niye öyle bir şey yaptın oğlum
Aa!
kere vurdum var ya.
sen? Oğlum
Arabanın canının o kadar az olduğunu fark etmedim ben ya. Arabanın canı yoğmuş lan.
çok çok hızlı indim ya.
Ya oğlum var ya. Ya bu nereden vuruyor arkadaş?
Neyse öyle. Ay.
Sol tepede adam var mı? Ben ondan korkuyorum ya.
Var. Var var var. 3 bunlar, bir de sol tepe var.
Sol tarafta biri var hani biri sıktı bana
Değil mi?
Bir kişi AVM'li.
ya biri. Ya oha ya arabanın canının o kadar olduğunu bilsem de sıkmazdım anasını satayım.
Lan burada da duman varmış anasını satayım.
Bakmadan gittim abi.
Var.
Ya şu dumanın gitmesini bekliyorum ben de. Hiç göstermiyor ya.
<laughs> Ya nasıl gıcık ya. Ha çatıda.
Dur.
Çatıda. Çatıda adam, dikkat. Çok güzel.
Baydım oradan.
İki bayarsak ben de oynarım da iki bayamadık.
Çatıda bak biri dikkat et.
İçeriden mi baydın?
Evet içeriden vardı.
Adam piklemez, ikinciyi vermez kanka o bize.
Kaldırıyor onlar. Biraz kasklarını alak da. Hatta bir tık daha yaklaşsak mı ya?
Yo, alana göre oynayacağız kanka da. Şimdi bu arkadaki eleman çok kritik ya. Bir anda böyle bizi çıkıp var ya.
O nerede?
Ben ondan tırsıyorum ya. Şöyle koyacağım. Tamam güzel.
İşte arkanıza bir cover açın da kanka, ne olur ne olmaz. Hepimizin cümlemizin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kokoreç mi? Kokoreç hiç yemedim. Merak pek de etmiyorum ama. Yeriz yani, hayırlısı.
Bak.
Arkadaşlar diyet yapıyorum. Evet diyetteyim bu arada. Lütfen fazla da kışkırtmayalım.
Hı hı.
Yani kısmi diyetteyim diyelim. Tam da diyet denmez tabii buna.
Bunlar niye hiç göstermiyor ya?
Set vermek istemiyorlar kanka. Alana göre oynayacak bunlar.
Hiç göstermiyorlar. Hiç.
Hiç vermezler bunlar ya.
Sıfır.
Yani arkadaki zaten camper yattı bir yere kesin. Bekliyor öyle.
O çatıya yattı oraya pustu ya. Unutturacak ya.
Ya ne diyorsun Jonathan sen ya? Elim ayağım titrer bak benim. Köri soslu tavuk mu makarna mı? Aa! Demeyin şunu.
Abo.
Ulan oğlum var ya, hayatımda yediğim en güzel yemeklerden biri ya.
Bayılırım var ya köri soslu bayağıdır yemiyorum ha.
Ya
Saç kavurma olsa değil.
Niye aklıma getirdiniz ki ya?
abi yapmayın ya, yapmayın ya. Sacda böyle sacda soteler de güzel bak.
Bak canım, bak canım köri sos çekti ya.
Konuyu ben açtım ama yani. Ya sizin de insafınız yok böyle gavura vurur gibi arkadaş.
Oğlum adamlara bak sıfır gösterme ya, helal olsun, sinir oldum ha.
Tamam çıkacaklar, mecbur çıkacaklar, dur.
Sinir oldum ben size diyeyim.
Tekerleğini alabiliyor musunuz Toros'un?
Alırız.
Mete hoş geldin Mete.
Deniyorum ama alıyor mu almıyor mu bilmiyorum kanka.
Abi AVM'yi fazla harcamayın da.
Sen abi şey yap, ben evi pikleyeceğim.
Aha gösterdi gösterdi. İndi şeye, Toros'a indi.
Toros'u mu indi?
Evet.
Tamam Toros'u baydım, Toros'u baydım arabayı süreni.
Hadi bit lan. Body çektim ama. Çalacaklar onu, çalacaklar onu.
Sol.
Ha gördüm sol tepeyi.
Karışmıyorum sola.
Şurada.
İstediğini yapsın. Tamam verdi ki.
Aa kill verdi bana.
Kaldıramadı, kaldıramadı. Soldaki şey yaptı.
Güzel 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 güzel.
Darladı. Soldakini yeni...
Bak şurada şurada. Şurada şurada şurada. Buz açtı bak.
Biliyorum onu, biliyorum ya, ben onu biliyorum.
Bir baksana bana.
O alan da kanka onunla uğraşılmaz. Sen öbürlerine bak.
Göster lan göster lan.
Oranın gereği yok. Şimdi buradan kill almaya çalışmak lazım.
Vallahi Metin abi ekmek arası peynir, az önce bir ekmek azıcık attım, biraz da peynir attım.
İyice sola geçti.
<laughs> Ağzıma acıktım çünkü ne yapayım.
Şurada.
Yazın lütfen. Aldım birini tatlım. Nereye gidiyorsun?
Güzel. Nereye aldın?
İncinirim ya lütfen.
Tepeyi mi aldın?
Yok şuradan. Aa, aa, aa. Çıkacak buradan.
Neredeler? Buzda mı?
Aha.
Arayacağım ya.
Kötü bir yere kavraştı bu ya. Alana çıkmak zorunda. Sis attı.
Koş.
İmkansız.
Göremiyorum lan. Öldü mü?
Öldü öldü öldü. Önümüzdeki kaldı.
Tamam tepe kaldı. Tepe kaldı. Tepe kaldı.
Çok hızlı ya. Speedy Gonzales resmen.
Tamam, alan bizde.
Alan 10 numara ya.
Burada adam. İmkansız kanka bu adam.
Oğlum 10 kişi var zaten.
Ya.
Wow, ne maçtı be. Bu maçı YouTube'da göreceksiniz büyük ihtimal. Videoya bir like atalım arkadaşlar. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirimleri açalım diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Efendim.
Rasim abi hay YouTube'da abi.
<laughs> Hayır.
Hay YouTube.
<laughs> İlk videon YouTube'da galiba.
Güzel güzel güzel. Sağlam maçtı.
Hadi inşallah.